İsa'nın doğuşu.
iki bin yıl önce Avrupa'da yaşayan insanlar dünyanın başka ülkelerinde yaşayan insanları tanımazlardı. Onlar için dünyanın başkenti Roma'ydı. Roma'da hüküm süren Sezarlar ülkeleri ele geçiriyorlardı. Roma ordusundaki askerler o ülkelerde yaşayan insanlarla savaşıyorlardı. Fethedilen ülkeler Roma İmparatorluğu'na ait oluyordu. Fethedilen yerler arasında bugün İsrail Devleti olarak bildiğimiz Yahudiye, Samiriye ve Celile de vardı. İsrailler Romalıları sevmezdi. Onların askerlerinden bile nefret ederlerdi ve şimdi kendi topraklarını yönettikleri için onlara öfkeliydiler. Romalılar Yahudilerin her an onlara karşı ayaklanabileceklerini biliyorlardı.
O zor zamanlarda Yahudiler, yıllar önce Tanrı'nın söz verdiği ve peygamberlerin kendilerine müjdelediği kurtarıcı Mesih'i beklemekteydiler. Peygamberler, Tanrı'nın kendilerine söylediklerini insanlara anlatan kişilerdi. Tanrı bir gün kendi oğlunun gelip İsrail'i sonsuza kadar yöneteceğini de insanlara söylemişti.
Ah Mesih bir gelse!
Dedi insanlar birbirlerine.
O Romalıları ülkemizden kovar.
Hiçbir şey beklendiği gibi olmadı. Bunun yerine yönetici Sezar Augustus, ülkenin dört bir yanına şu açıklamayı duyuran haberciler gönderdi.
Dinleyin insanlar! Büyük Sezar Augustus sizin doğduğunuz yerlere gidip adınızı oradaki listelere yazmanızı emrediyor. Sezar kimin ne kadar vergi ödeyebileceğini bilmek istiyor. Hadi kımıldayın, herkes atalarının şehrine geri dönecek.
Roma İmparatorluğundaki herkes vergi ödemek zorundaydı. Bugün anne ve babamızın yaptığı gibi. Herkes gelirinin bir kısmını devlete vermek zorundaydı. Günümüzde de bu para hastanelerin, yolların ya da okulların yapılmasında ve elbette devletin kendisi için kullanılıyor.
Bir marangoz olan Nasıralı Yusuf da atalarının şehrine gitmek için yola çıktı. Yanında genç bir kadın vardı. Nişanlısı Meryem. Meryem'in ilginç bir durumu vardı. Meryem ve Yusuf evli olmamalarına rağmen Meryem hamileydi. Ama onlar çocuğun babasının Tanrı olduğunu biliyorlardı. Ve çocuğun doğuşu Tanrı'nın habercisi bir melek tarafından müjdelenmişti. Melek önce Meryem'le sonra Yusuf'la konuştu. Yusuf Tanrı'nın Meryem'i doğacak çocuğun annesi olarak seçtiğini bilmeliydi. Yusuf Meryem'e ve çocuğa bakacağına dair söz verdi.
Yusuf'un çok önemli bir atası vardı. Kral Davut. Kral Davut da Beytlehemliydi. Zorlu bir yolculuk başladı. Meryem ve Yusuf sonunda Beytlehem'e vardıklarında geceyi geçirmek için bir yer baktılar. Ancak otellerdeki tüm odalar doluydu. Sezar emir verdiği için çoğu insan kayıt olmuştu. İkisi uyumak için bir yer baktılar. Ama boşuna.
Gittikleri her yerde aynı sahne yaşanıyordu. Boş yerimiz yok, doluyuz. Zaman geçiyordu. Meryem çok yakında çocuğunun doğacağını hissetti.
Sonunda bir ev sahibi onlara acıdı ve şöyle dedi.
Geceyi evimizin ahırında geçirebilirsiniz. Çok konforlu değildir. Yine de en azından üstünüzde bir çatı olacak.
Ve böylece Tanrı'nın oğlu ahırda doğdu. Çok yazık. Çocuk odası yerine bir yemlikte.
Geceydi. Simsiyah bir gece. Beytlehem'in dışında koyunlarını otlatan birkaç çoban vardı. Çobanlar fakir, diğer insanlar arasında çok sevilmeyen insanlardı. Tıpkı işleri gibi. Çoğu kişi onları dışlardı. Aniden gece aydınlandı. Gündüzden daha aydınlıktı. Çobanlar daha önce böyle bir ışık görmemişlerdi. Ve ışığın içinde bir melek onlara göründü. Adamlar ürkmüşlerdi ve ölmekten korkuyorlardı. Ama melek dedi ki,
Korkmayın, size tüm insanları sevindirecek bir müjde getirdim. Eskiden Kral Davut'un da doğduğu Beytlehem şehrinde bugün bir kurtarıcı doğdu. O, Rab olan Mesih'tir. Elbiselere sarılmış ve yemlikte yatan bir çocuk bulacaksınız.
aniden çobanlar gökyüzünün meleklerle dolduğunu gördüler. Sayılamayacak kadar çoktular ve şu sözleri söyleyerek Tanrı'yı yücelttiler.
En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun ve yeryüzünde isteğini yerine getiren insanlara esenlik olsun.
Sonra çobanlar yine yalnız kaldılar. Şaşkınlıkları geçtiğinde birbirlerine şöyle dediler. Haydi Beytlehem'e gidelim ve orada neler olduğunu görelim. Ve koşabildikleri kadar hızlı kasabaya koştular.
Ahırda Meryem'i, Yusuf'u ve yemlikte yatan bebeği buldular. Çocuğu gördükten sonra çobanlar tanıştıkları herkese o gece ne gördüklerini ve Mesih'i nasıl bulduklarını anlattılar. İnsanlar şaşırmıştı. Çobanlar koyunlarına geri döndüler ve her şeyi meleklerin onlara anlattığı gibi buldukları için Tanrı'yı yücelttiler.
Bir hafta sonra Meryem ve Yusuf çocuğa isim koydular. Cebrail meleğin hamile kalmadan önce Meryem'e söylediği gibi ona İsa dediler. Anlamı Tanrı kurtarırdı.
Bunlar heyecan verici günlerdi. Yıldız bilimi alanında eğitimli bazı kişiler İsrail'in başkenti Yeruşalim'e geldiler. İsrail'in doğusundan geliyorlardı. Yollarda insanlara Yahudilerin yeni doğan kralı nerede diye sordular. Onun doğuşunu bildiren bir yıldız gördük. Bu nedenle geldik. Önünde diz çökmek ve ona ibadet etmek istiyoruz.
Yıldız bilimcilerle ilgili haberleri Yeruşalim'deki krallardan biri olan Herodes de duymuştu. O da yöneticilerden biriydi çünkü o Roma imparatoruna boyun eğmişti. Yıldız bilimcilerin yeni kralla ilgili soru sormaları onu bayağı korkuttu. Acaba yıldız bilimcilerin gördüğü yıldız neyle ilgiliydi? Herodes kıskançtı.
Ha? Tahtımda yabancı bir kral mı? Buna kesinlikle izin veremem.
Hemen başrahibi, eski yazıları ve Tanrı'nın kurallarını bilen kişileri çağırdı.
Bana Tanrı'nın göndereceği Mesih'in nerede doğacağını söyleyin. Beytlehem'de majesteleri, Yahuda yakınlarında. Tanrı, Peygamber Mika aracılığıyla şu sözleri söyledi. Ve sen ey Beytlehem, sen Yahuda şehirleri arasında en küçüğü değilsin. Halkım İsrail'in kralı senden çıkacak.
Kral Herodes bunu duyunca yıldız bilimcileri çağırdı ve onlardan her şeyi öğrenmek istedi. Yıldızı kendi ülkelerinde ne zaman gördüklerini sordu. Sonra onlara dedi ki,
Beytlehem'e gidin. Çocuğu orada bulacaksınız. Onu kasabada araştırın. Ve onu bulduğunuzda bana da haber verin ki gelip ona tapınayım.
Ama gerçekte tüm istediği, tahtını tehlikeye atan yeni kralın nerede olduğunu bilmekti. Yıldız bilimciler yola çıktılar ve o parlak yıldızı tekrar gördüler. Çok mutlu oldular ve onu izleyerek yol aldılar.
Yıldız onları Beytlehem'e getirdi. Orada Meryem, Yusuf ve İsa'yı buldular.
Eve girdiler. Diz çöktüler ve çocuğa ibadet ettiler. Ona altın, tütsü, güzel kokulu bir reçine ve mür verdiler, şifalı bir bitki. Hepsi çok pahalı ve değerli hediyelerdi.
Sonra İsa bebekten ayrıldılar ve bir handa kaldılar. Uykularında bir melek onlara göründü ve şöyle dedi.
Kral Herodes'in sözünü dinlemeyin. Kudüs'e doğru gitmeyin. Farklı bir yoldan eve dönün.
Yıldız bilimcilerin ziyaretinden sonra Yusuf da rüyasında bir melek gördü. Melek ona şöyle dedi.
Yusuf, uyan. Karın ve çocuğunla Mısır'a kaçmalısın. Kral Herodes İsa'nın peşinde ve onu öldürmek istiyor. Bir süre Mısır'da kal.
Yusuf tüm sahip olduklarını, karısı Meryem'i ve İsa'yı aldı ve sınırın ötesindeki Mısır'a kaçtı.
Bu arada Kral Herodes yıldız bilimcileri bekliyordu. Dönmediklerinde ihanete uğradığını anladı. Çok öfkelendi. Adamlarını çağırdı ve onlara şu emri verdi.
Beytlehem'de ve Beytlehem çevresindeki iki yaşında ve iki yaşından daha küçük tüm erkek çocuklar öldürülmeli. Hiçbirine acımayın, hepsini öldürün.
Ölümcül bir emirdi. Herodes tahtını alabilecek başka bir kral istemiyordu. Her şeyi tek başına yönetmek istiyordu. Askerler Beytlehem'e gittiler. Annelerinden küçük çocukları aldılar ve onları öldürdüler. Kadınlar feryat etti, erkekler ağladı ve hepsi yas tuttu. Çaresizdiler. Çektikleri acı tarif edilemezdi.
Herodes hastalanıp ölene kadar Meryem, Yusuf ve İsa ile Mısır'da yaşadı. Herodes'ten sonra oğlu Arhelas kral oldu. Bir melek Yusuf'a tekrar seslendi.
Yusuf, karını ve çocuğunu al ve yeniden İsrail'e dön. İsa'yı öldürmek isteyen insanlar artık hayatta değil. Korkma. Celile'nin Nasıra kentindeki bir köye yerleş. Orada yaşayıp çalışabilirsin.
Sonra bu küçük aile kendi evlerine döndü ve İsa Nasıra'da büyüdü.